Falan kaldı.
Bulgar'a Sırp'tan Bulgar'a 20 dakika sürdü.
Anında anlaşıldı abi. Teşekkür ederiz. Hayırlı yolculuklar.
Dostlar selamünaleyküm. Musa 05 ben. Ben şu an Duisburg istikamette, Duisburg'a yakın bir yerdeyim. Macar yolunu soracaktım. Oralarda yakın.
Musa abi hayırlı yolculuklar şimdiden. Abi Almanya'yı kendi çabamızla geçiyoruz. Avusturya civarına geldiğinde radarımıza giriyorsunuz. Bayağı var yolunuz. Hayırlısıyla bir oraları atlat abi. Almanya'yı atlattıktan sonra yolun yarısını bitirdin demektir. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol akraba. Teşekkür ederim. Yolda şu anda aynı istikamette aile var mı?
Musa dinlemede kalalım. Tamam, dinlemede kal. Şehirleri, güzergahları duyarsın. Sadece dinlemede kal.
Sesim geliyor. Gitmek istiyorum. Hep şey yollarından götürüyor.
Gördüm abi, seni gördüm. Hiç panik yapmana gerek yok. Karışık bir yerde değilsin abi. O yolu devam ediyorsun. Ben bakıyorum şimdi sana. Arka plandan da çalışmalar başlamıştır. Hiç panik etme abi. Yolun o kadar karışık değil. Sakin bir şekilde o yoldan devam et. Sana yardımcı olup ana yola çıkartacağız abi.
Abi sen Bosna Hersek'ten mi oraya geldin yoksa Novi Sad tarafından Cacak mı takip ettin?
Ben Bosna'ya uğradım. Bir abimizle beraber kaza yaptık. Orada tekerleğimizi yaptırdık. Ön camımızı yaptırdık. Mecbur orada kalmak zorunda kaldık. Şimdi bir abiyi takip ediyorum işte. Onunla beraber çıkmıştık yola. O da yolları tam olarak bilmiyor. İnternetimiz gelip gelip gidiyor. Bizi otobana çıkarabilirseniz çok süper olacak yani.
Abi sıkıntı yapma. Zaten seni orada görünce dedim Bosna'dan geliyor. Kuru Sevaç. Tamam, Kuru Sevaç'ı takip ediyorsun. Ondan sonra Niş. Doğru yoldasınız.
Teşekkür ederim. Yine de bana yardımcı olursanız yollardan nereden döneceğimizi tam geldiğimizde dön veya çık dediğiniz.
De yardımcı olursanız sevinirim yani.
Metin kardeşim rahat ol. Sen bizi duyduğun sürece biz seni görüyoruz ve rahat ol. Tamam. Sen devam et, dediğim gibi Kurusavaç'a gelince de Sofya bile yazabilirsin. Navigasyonla o seni direkt otobana çıkartacak, tamam. Rahat ol.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm, sesim geçer mi?
Aleykümselam Mahmut abi. Buyurun, sesin geçiyor abi.
Budapeşte 20 kilometrem kaldı. Bu M1'den mi M0'dan mı? Orada bir problem vardı da onun için bir bilgi alayım dedim. Nasıl yapayım?
Gördüm abi şu anda seni. Sen abi M0'a doğru devam ediyorsun.
Evet abi 24 saat 7-24 açık.
Selamünaleyküm moderatör bey. Ben de şu an yoldayım. Takip alırsanız sevinirim.
Alındı, anlaşıldı İbrahim abi. Yolun açık olsun. Adminim rica ederim. Tabii ki siz gireceksiniz. Ben mutlu bile oluyorum. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah, kolay gelsin. Görüyorsun 42 Han'ın şu anda hala kapalı gösteriyor o 30 kilometreyi. Çok şükür orayı bekliyorduk. 4 gün geç olsa da açıldı. Hiç olmasa Romanya güzergahını kullananlar için güzel bir güzergah oldu.
Aynen fark ettim adminim. Siz zaten yolda olduğunuz halde orayla ilgileniyorsunuz. Allah razı olsun. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sayın moderatörüm, eğer beni görüyorsanız yolun üzerindeki lastik hala duruyor. Arkadan gelenlere dikkatli olmalarını dilerim.
Alındı, anlaşıldı Osman abi. Neresinde abi yolun? Çok mu rahatsız ediyor yolun?
Tam orta çizginin üzerinde.
Tamamdır abi. Yani yolun ortasında.
Doğrudur.
Teşekkür ederim abi.
Selamünaleyküm. Abim bir sorum olacaktı ya. Bu Belgrad'da çevre yolundan, otobandan direkt devam ediyoruz değil mi? Yani Belgrad'ın içine gösteriyor burada benim arabanın navisi. A1 devam mı?
Aynen abi. A1 devam. Biraz daha var yolun, çevre yoluna. Oraya geldiğimde tekrar hatırlatırım sana abi.
Eyvallah abicim, sağ olasın.
Sen de sağ olasın.
Sayın Moderatörüm, Pazarkule yoluna ayrıldıktan sonra ara yol mu, otoban mı? Bir bilginiz var mı acaba?
Pazarkule'yi mi tercih ediyorsun?
Öyle düşünüyorum şu an.
Arayol.
Karantina 40 dakika.
Alındı, anlaşıldı. Teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun.
Kapıkule 1 saat 15 dakika. Daha önce ben de buradan yer yaptım.
Tevfik 67. Sesiniz anlaşılmıyor. Sanırım ya klimanın önünde ya camınız açık. Modülasyonunuzu kontrol edip tekrar gelebilir misin?
Pazarkule'den Kapıkule arasında geliyorum. Kapıkule en son 1 saat 15 dakika civarındaydı. Acaba yeni bir bilgi var mı?
Abi son bilgi Kapıkule 50-60 dakika.
İyi günler. <clears throat> Ben Bulgar kapısındayım. Türkiye giriş tarafında. Burası şu anda berbat gözüküyor. İki tane kapı açık, beş tane sıra var. Millet birbirine girmiş durumda. Bekliyoruz. Yarım saattir daha hiç kıpışlamadı.
Alındı, anlaşıldı. Sakin olmanızı tavsiye ediyorum. Bir de arkadan gelenler için endişe yaratmaması açısından daha şey olursak o da iyi olur. Normal abi, bu zamanlarda gayet normal. Bayağı bir şey var. Aşağı yukarı 50-60 dakika şu anda, inşallah daha fazla uzamaz. Kolay gelsin.
Başkan.
Abi bu